Yeni videodan selamlar. Bugün Skoda'nın yeni çıkardığı sedan araca göz atacağız. Biliyorsunuz ki Skoda ülkemizde uzun zamandır satış yapan bir araba markası ve her gün yeni modelleriyle bizi etkilemeye çalışıyor. Skoda, Türkiye'ye yeni modeller sunarak iddiasını artırmaya devam ediyor. Markanın tüm dünyada en çok tercih edilen modeli olan Octavia yenilenerek satışa sunuldu. Skoda Octavia, 115 HP yarı hibrit ve 150 HP yarı hibrit 1.5 turbo kademeli enjeksiyon motorların yanı sıra 265 HP'lik 2.0 turbo kademeli enjeksiyon motor ile tercih edilebiliyor. Octavia'nın yarı hibrit teknolojisiyle donatılan 1.5 turbo kademeli enjeksiyon motorları daha fazla verimlilik sağlıyor. Frenleme sırasında geri kazanılan enerji, 48 voltluk bir marş jeneratörü kullanılarak bir lityum iyon bataryada depolanıyor. İçten yanmalı motor, elektrik gücüyle destekleniyor. Daha az güç gerektiğinde, 1.5 turbo kademeli enjeksiyon motorun aktif silindir teknolojisiyle iki silindir kapatılarak yakıt tüketimi daha da düşüyor. Yenilenen Skoda Octavia, her biri zengin donanımlara sahip seçeneklerle satışa sunuldu. Elite, Premium, Prestige, Sportline ve RS olmak üzere 5 farklı seçeneğe sahip Octavia, her beğeniye hitap eden özelliklerle donatıldı. Octavia'nın giriş seviyesi versiyonu olan Elite'ten itibaren yüksek standartlara sahip. Elite modelinde çift bölgeli, elektronik kontrollü tam otomatik klima sistemi, 8 adet hoparlör, 10 inç multimedya ekranı, 10 inç dijital gösterge paneli, LED ön ve arka farlar standart olarak yer alıyor. Yenilenen Octavia ile birlikte RS versiyonu da daha iddialı hale geldi ve bu efsanevi model 3.499.000 TL'den başlayan fiyatlarla satışa sunuldu. 265 HP ile daha güçlü 2.0 TSI litre motorla donatılan Skoda Octavia RS, aynı zamanda 370 Nm tork değerine sahip. 7 ileri otomatik DSG şanzımanla eşleştirilen model, daha fazla verimlilik ve performans sunuyor. 250 km maksimum hıza sahip olan Octavia RS, 0 ve 100 km hızlanmasını 6.4 saniyede gerçekleştiriyor. Fiyatına gelecek olursak 1.799.000 TL'den başlayan fiyatlarla showroomlardaki yerini aldı. Siz bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.